Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, boks makinasına en az vuran e, acı biber yer cezasıyla karşınızdayız. E, sözü sana bırakıyorum.
Ahmet Bey bu biber yeme yarışmasına yine tehdit etti arkadaşlar. Bu sefer boks makinesine vur, vuruşma, vuruşacağız. Vuruşumuzda en az sayı bulan biberi, biberi yer. En acı biberi yer. Yani olacağı bu.
Evet, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk vuruşlarımızı atacağız. Hadi bakalım. Hangi elimle vurayım? Sol mu?
Sen biliyorsun kanka. Olmadı.
İlk biber bence ben yiyeceğim.
Kaç vurdu?
İlk biberi ben yiyeceğim.
Yaklaşamadı. Ben patlatacağım arkadaşlar. Sen kaç yapmışsın?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Kapatmayan bey.
Ben sana diyecektim. Ben şimdi geçeceğim. Sakat elimle vurdum. Vuracağım.
Arkadaşlar ilk ilk seti ben kazandım. İkinci sete Muhammed'i göreceğiz şimdi. İlk seti Muhammed kaybettiği için ilk biberimizi o yiyecek.
Tamam.
Muhammed, sözü sana bırakıyorum. Sana bir şeyler söylemek istersen umarım.
Ee, videonun sonunda biberleri yiyeceğiz. Hani hesaplayıp yiyeceğiz. Bu kadar yani. Hadi parayı at bakalım.
Şimdi ben olsam giderim sonra arayayım gideyim ki.
Geç bakayım.
Bak dur bakalım.
Tutturdu.
Yok vurmadım.
Arkadaşlar Muhammed tutturdu arkadaşımızı gördüğünüz üzere.
Bir skoru.
S- skora gösteri arkadaşımız. Galiba beni geçecek. Aha geçti. İkinci setin galibi Muhammed. Galiba değil mi? Ben ilk sete kaç İlk sete kaç kaç vurdum ben?
Bilmiyorum, sen daha vurmadın. İlk seti sen e, iki bin iki yüz vurdun. Evet.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben vuracağım. Gümletiyoruz burayı. Arkadaşlar ikinci seti de tamamlamış olduk. Umarım Muhammed'i geçerim.
Hayır. Hayır.
Muhammed hayır hayır diyordu ama iki bin üç yüze geldi ya. Ah ulan.
Ama iki bin iki yüz ben kazandım ikinci seti.
İkinci seti Muhammed kazandı.
Evet.
İkinci seti Muhammed kazandı. İkinci seti ben kaybettim. İkinci sette ben biber yiyeceğim.
Evet. Şu an parayı verip ben atayım.
Ah.
Muhammed ikinci setin galibi oldu. Ben birinci setin galibiydim. Muhammed ikinci, üçüncü oyunu başlatıyor hazır. Muhammed bu konu hakkında birkaç kelime söyleyebilir misin?
Yani bir şey söyleyemem. Yani kazanacağım.
Galibiyet, galibiyet işi hırsızsın gördüğüm kadarıyla.
Son yüz saniye kaldı.
Vurdu ve gol oldu. Bakalım kaç çıkacak. iki bini bulur bence.
iki bin üç yüz.
Aa, iki, ilk teşhisi bıraktı arkadaş. iki bin üç yüzü geçti. Muhammed ben bunu geçemem yalnız.
Geçersin geçersin. Hadi. Kameraman geri çekil.
Arkadaşlar şimdi üçüncü oyunun ilk setini ben oynuyorum.
Ver.
Muhammed arkadaş mikrofon tuttu.
Geçemez.
iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüz olur bence. iki bin, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz olur bence. Muhammed'i geçemeyeceğim o kesin de. iki bini geçti, iki bin yüz, iki bin yetmiş iki, iki bin iki yüz yetmiş.
Az. Hadi.
Arkadaşlar yine parayı ben atıyorum.
Evet. Bu sefer ilk sen vur.
Ben vurayım, ben vurayım.
Evet. Açtın sana maç yerini. Hadi. Bu sefer sağlam geldi.
Olmadı, olmadı.
Oldu oldu.
Arkadaşlar dördüncü oyunun ilk setini ben oynadım. Dördüncü oyunun dört, birinci oyununu ben oynadım. İkinci oyunu da Muhammed oynayacak. iki bin yetmiş beş olmadı yine. Galiba buradaki bütün biberleri ben yemek zorunda kalacağım.
Arkadaşlar elim sakat. Görüyorsunuz.
Ali sakat yani gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ali sakat elle vuracak. Allah! Zaten Muhammed dünya dünya diyorum. Diyarbakır birinci, bile güreşi şampiyonu bir, birinciliği taşıyor. Değil mi Muhammed?
Evet, iki kere.
İki kere hem de. Sakat eliyle vurdu arkadaşımız. iki bin yüz on bir. Kaç, ben kaçtım? iki bin yetmiş iki mi?
iki bin. Evet.
iki bin yedi.
Evet, şu an kaçıncı tur? Altıncı mı?
Be, beşinci tur.
Beşinci tur.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Şu anki vuruş çok iyi.
Şu anki son vuruşumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Vurdu ve gömleti. Muhammed abi bunu şey, Muhammed bakalım kaç çekecek. Ya biraz yavaş vursaydın ya ben geçeydim ya. Buradaki bütün biberleri bana yedirtiyorsun. Oo, tamam bu sefer ben kazanacağım galiba.
Ha, o. Vuramaz, vuramaz. Ver.
Mikrofon tutar.
Bize bir şey açar. Hadi üç, iki, bir vur. Geçti.
Galiba. Pek emin değilim ama galiba geçti.
Galiba.
iki bini bulsak şükredeceğim. Hadi hadi zorla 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 zorla. <laughs> Muhammed öyle kapatma, ben geçtim ben geçtim. Ben hua abi ha.
Şimdi kaç elimiz kaldı? Bitti mi?
Bitti ama biz bir elle oynayalım.
Tamam.
Arkadaşlar bir kısa bir aradan sonra tekrardan yanınızdayız. Arkadaşlar yine geldik sizin yanınıza.
Bu sefer yedinci bir al.
Bu sefer yedinci, yedinci oyunumuzu oynuyoruz. yedinci oyundan sonra bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Tüm parayı hayırlı uğurlu olsun.
Muhammed attı parayı. Bakalım son biberleri kim yiyecek?
Kalk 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 kalk.
Muhammed vuracak. Şöyle ses gelmesi için sizin yanınıza gel- mikrofonu o tarafa götürdüm. Muhammed inşallah düşük bir sayı getirir diye öyle ümit ediyorum.
iki bin, üç bin, iki bin, üç bin. Hadi.
üç bin olmaz bence bu. iki bin iki yüz olacak, iki bin üç yüz. iki bin yüz altmış dokuz. iki bin iki yüz, iki bin yüz yetmiş.
Hadi bakalım sen vur bu sefer ver.
Bu sefer sıra bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vuracak bu sefer.
Arkadaşlar çevremiz zaten dar olduğu için çevremiz dar olduğu için tam vuramadım.
Vuramaz.
Yani bu
Bence değdi değdi.
Göstererek çevreyi sonra. Bir.
iki bin, iki bin yüz yetmiş iki ambulans ben kazandım. Muhammed kaçma kaçma.
Dört el ben kazandım.
Muhammed kaza kaçma.
Üç el, üç el de sen e, kazandın.
Ben mi? Sen mi dört el kazandın?
Ben dört el, sen üç el kazandın.
Oo.
Ben dört, e, sen sen üç kere, yok sen dört kere biber yiyeceksin, ben üç kere.
Tamam gel suyun, suyun yanına gidiyoruz. O, o tarafı gidelim. Ha alanı göster. Arkadaşlar gördüğünüz üzere alanımız bu kadardı. Alan dar olduğu için
Çok güzel.
alan dar olduğu için vuramadık.
Çok dolardı.
Alanımız dar olduğu için vuramadık. Bu dar dar alanda vurduk. Koşamadan vurduk. Şimdi su suyunu su çeşmesinin yanına gidiyoruz arkadaşlar biberlerimizi yemek için. Hem su hem biber yiyeceğiz. İçeceğiz. Muhammed gelir misin buraya?
Çeşme biraz uzak, uzak isterseniz.
Biraz da senin biraz da senin tavsiyelerini almak istiyorum bu yorum seyirciler.
Benim elim sakat olduğu için vuramadım. Bu bir.
Şöyle bir elini gösterebilir misin?
Elim böyle yani.
Arkadaşlar Muhammed'in eli şöyle gördüğünüz üzere.
Kemiğim ezilmiş. Ezilmiş bir vaziyette.
Kemiği ezilmiş.
Evet. Şu...
Peki Muhammed sana bir bilek güreşi kapışması yapalım mı bir, bir ara?
Evet, videona, videoya beğeni gelirse yaparız.
Kaç adet beğeni gelirse yaparız? yüz, iki yüz, üç yüz.
Bir evet üç yüz.
üç yüz beğeni gelse yapacağız.
Evet.
Su çeşmesine en yakın galiba az ileride.
Şu ileride, şurada.
Ha aynen orada.
Şunu tut abi. Şunu bırak. Tamam. Uzatak biraz yeni aşağılar.
Evet, isterseniz burada durduralım çünkü çeşme biraz uzak.
Ya da yürüyelim yürüyelim.
Evet arkadaşlar, yani bilek güreş videosu istiyorsanız beğeni gelmesini
Tamam sol tarafta çekme işte.
Bilek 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 güreşi yapmamızı istiyorsanız eğer arkadaşlar.
yani.
Bilek güreşinde de cezalı oyunu oyunu, oyunu oynamayı düşünüyoruz Muhammed'le beraber.
Evet.
Bu sefer ne cezası olsun?
Bileğe bak. Osmanlı torunu.
Bileme bileme bak. Sıfır sıfır. Ne cezası olsun?
Şurada bir tane vardı. Şurada çeşme var.
Ne cezası olsun bilek güreşinde?
Bilek güreşinden. Onda da ne yapalım?
Onda da ne yapalım?
Bilmem. Ağırlık kaldırma mı olsun?
Ağırlık kaldırma biraz hafif kalır ya.
Ben sana söyleyeyim. Sizin yanı.
yüz seksen beş kilo kaldırdığım için şurada şurada su var.
Sol tarafta lan. O akmıyor.
Akmıyor mu?
Akıyor akıyor. Gel.
Akıyor akıyor ya. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şurada bir çeşme var. Çeşmeyi kameraman arkadaş göster gösterse. Biraz uzak da o uzaklıktan göremeyebilir kamera. Çeşmemize bir on metre falan kaldı.
on
dokuz yedi beş üç bir <laughs>
sekiz altı dört iki yetişmedik. Ağaca çarpmıyorsak kameraman.
ve yetişecek.
Evet yetiştik. Acı biberlerimizi alalım.
Biberleri yıkanmış mı hakikaten?
Evet. Yıkanmış bir
Arkadaşlar çeşmeye geldik.
yıkanmış bir vaziyette getirdim. Peçeteye sardım tabii kurusun diye.
Bir daha söyleyebilir misin? O mesafeden mikrofon dün sesin gelmiyordu.
Ee, biberleri yıkadık, öyle getirdik. Hani peçeteyle kuruttuk da. Evet.
Ben dört, dört defa kaybettim, sen üç defa kaybettin yanılmazsam doğru mu?
Evet, biberlerimiz bu.
Biberlerimizi teker teker gösterebilir miyiz? En acı biberlerinden birkaç tanesi burada.
Evet. Şu an ben üç tane aldım. Acı kokusu geldi de. Buyurun size de.
O geri <laughs> kameraman arkadaşlarımıza da gösteriyoruz.
Kameraman ister misiniz?
Evet arkadaşlar şu an çekimi ben yapıyorum. Yiyecekler bakalım. Benlik bir şey yok. Kendileri istediler.
Bakalım.
Neyse yem, yeme başlayalım hadi.
Evet. Şu an şu biberleri tutar mısın? Kamerayı.
Mikrofonu ne yapak? Elimize bir kalsın ya da.
Evet, elimde kalsın.
Ver bana.
Sen tut bize.
Hadi.
Evet arkadaşlar şu anda yiyorlar biberi. Bakacağız.
Hadi. Sen bana mikrofonu yaklaştır, insanların canı çeksin. Ver bana.
Yo niye insanlar?
<laughs> Arkadaşlar ilk başta Muhammed dedi. Sonrasında ben yiyeceğim. Tabii ben bir birkaç sıra kalmıştım. Acı değil mi? Allah yandım. Bir bana dört tane var, sana üç tane var. Biraz Allah'tan ut.
Allah'tan acıyla aram biraz iyi.
<laughs> Hatta gel o diğer kalan biberleri de yiyelim.
He?
Diğer kalan biberleri de yiyelim. Ne diyorsun bir şey?
Mikrofonu haber ver, duymuyor ki.
Sesin büyük.
Benim error verdi. Sen de ye.
Sen bitir ben ye sonra yiyeceğim.
Benimki bitti.
Siz sesini çalmıyor muyuz ya?
Çok acı.
TikTok kanalıma abone olun ha. Geçenki videoda vardı.
Merak etme bu, bu videoda açıklama kısmına atacağım zaten.
Komedi videoları falan çekiyorum. Dram, komedi.
Sesini isterseniz beni etki kamera var karşımızda takip edebilirsiniz.
Evet, kameraman arkadaşımız da TikToker.
Bizim videolar çoğunlukla.
TikTok'ta kaç abonem var? Ya, kaç abonem var?
üç üç dört yüze yakın.
Benimki iki bin yüz, iki bin iki yüz öyle bir şey.
Olabilir. Merak ettir biraz bana da bir. Ağzına şaka.
Ben dayanamıyorum. Ben...
Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Su içmeye çalışıyor. İfşalarını gösteriyorum size.
Evet suyun yanına geçmiş arası arkadaşlar. Az önce o geçenki videoda kusmuş arkadaşlar bu arkadaşımız.
Dep depoyu söndürdün.
Sen yanmıyor musun ya?
Depoyu söndürdün.
<laughs> Bunun tipi kaydı ya.
Ben de yanıyorum.
Bu arkadaşın da tipi kaydı.
Şunu bir tut ben açayım. Çünkü benim de ağzım yandı. Biliyorsunuz geçenki videoda çok su içmişim.
Canınız çekti değil mi?
Hele ver oğlum bak. Hakikaten de bebe çekleri bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin.
<laughs> Bir tane biber.
Sıkıntı yok. Kameraman arkadaşımız yiyor.
Arkadaşlar şu an deniyorum. Açıkçası acil aram yoktur. Yani gerçekten yoktur. Bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sanki o kadar acı değil ya. Acı mı? Söyleyecek laf bulamıyor arkadaşlar.
Yutmakla uğraşıyorum.
YouTube bak.
Başta acı gelmiyor ama gerçekten bir dakika sonra <laughs> suyu alabilir miyim? <laughs> Suyu alabilir miyim lütfen? Şunu da tut.
Evet arkadaşlar, görmüş üzere oldunuz. Kameraman arkadaşımız suya doğru koştu ve suyunu içti. Diğer kameraman arkadaşımız da burada.
O bitirdi zaten. O önceden suya koştu.
O diğer diğer biberleri de bitirdi sağ olsun.
Acının acısıydı.
Kendisi acısını acısı diyordu burada.
Urfa'nın acısı diyebiliriz buna, bu biberlere.
Siz hiç İsrail biberi diye bir şey duydunuz mu? Duyduysanız bize söyleyebilir misiniz? İsrail biberi de çok acı bu arada.
Evet. Hala beynim error veriyor.
Yemin ediyorum size.
Muhammed'in beyni error veriyor şu anda.
Biri size başta acı değil derse kesin o biberi yemeyin. Size benden tavsiye. Kesinlikle yemeyin. Başta acı değil derse yemeyin.
Kameraman arkadaş şöyle şunu bir tutar mısın? Çünkü kanalı bitir bitireceğiz.
Evet, ben alayım.
Ver.
Muhammed, Muhammed gel buraya.
Değişelim.
Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Umarım.
Kanalım videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenip ve yorumlar kısmına yorumunuzu bırakabilirsiniz.